C H P buradan nasıl şey yapabilir? Hakikaten de öyle. Yani e, öyle bir bomba bıraktı ki o kayyumların atandı. Bir taraftan Esenyurt'a kayyum atadı. Kayyum atadığı gün Özgür Özel'e övgüler e, yaptı.
Evet.
Ama övgü yaparken de çıraksın, hani sen bu işlerden anlamazsın. Bak öğreneceksin çocuk muamelesi yaptı. Onu öyle yaparak C H P'nin içerisine canlı bomba olarak bıraktı.
Canlı bombayı öyle yaparak bırakmadı. Yani canlı bombayı e, efendim yani överek ona dedi ki o gün, yani sen iyi çocuksun, sen bunlardan ayrıl gel bizimle
Överek. Överek.
Tabii tabii.
Evet.
e, takıl.
Ayrıl da geldi, evet.
Yani a, yani bizimle takıl. Bu işte Ekrem böyle değil, öbürü böyle değil. Sen gel bizimle takıl. Yani siyasetini bizimle yap. E, yani partini bizim politikalarımıza paralel bir şey. Yani tabii ki bunu kabul edilebilir tarafı yok. Özgür Özel de bunları anlayabilecek uyanıklığa sahip birisi. Yani şimdi şunu söyleyeyim. Erdoğan'ın bir takım üstünlükleri var. Psikolojik üstünlük Erdoğan'a geçiyor. C H P yeni bir kavram seti üretemediği için eski setlere mahkum falan filan ama şu anda Erdoğan'ın karşı karşıya bulunduğu kadro, yani Özgür Özel'i de İmamoğlu'su da Mansur Yavaş'ı da çok zeki, çok akıllı, işini bilen adamlar. Yani bunlar bu yani Erdoğan aldım götürdüm aldım yürüttüm diyebileceği bir ekiple karşı karşıya değil. Tamam, zaman zaman sendeliyorlar, şu anda savunmadalar vesaire ama zekaları var, enerjileri var ve e, bu işin içinden çıkma e, şansına hala Erdoğan'dan daha fazla sahipler. Onu söyleyeyim. Yani oldu.
Eğer C H P içindeki iç kavga biterse karışık.
Ya iç kavgayı bitirmenin yolu da bu vizyonu koymak. Yani bir karizma oluşturman gerekiyor, bir cazibe oluşturman gerekiyor. Bizim partimiz, yani o kavga yapanlar, bizim partimiz aslında bir yere doğru gidiyor, dur bakalım dedirtmek gerekiyor. Nasıl seçmene bunu dedirtmen gerekiyorsa onlar da bundan paylarını alırlar. Ama bu olmazsa, rutin giderse tabii ki kavgalar, potansiyeller var şu anda.
Peki o yeni e, söylem, vizyon dediğimiz şeyin önünde engel olan şey ne? Yani ideolojik engel mi var? Başka parti çok mu parçalı o yüzden mi? Taban mı sorun? Yani niye o sözü söyleyemiyor?
Bir kere, bir kere onu söyleyecek bir liderlik yok öncelikle. Yani diyelim ki evet, zaten evet C H P, yani şimdi Kılıçdaroğlu da çok e, enteresan ve çarpıcı şeyler söyledi. Bir noktaya getirdi C H P'yi Kılıçdaroğlu. Bunu inkar edemeyiz ama e, başka başka faktörler, e, bir takım e, şeyler, e, liderlik özellikleri vesaireler dolayı Erdoğan'la yarışamadı. Partisini de büyütemedi. Ama şimdi e, bir kere bu vizyonu, bu cümleleri üretecek bir e, liderliği yok C H P'nin.
Çok lider var.
Yok, bir herhangi biri de yapabilir bunu. Hmm. Ama şu anda buna çok hazır değiller. Belki buna ihtiyaç olduğunu da düşünmüyorlar. En büyük problemlerden birisi de bu. Ee, eski dönemde de e, İktidar gitti gidiyor, üflesen gidecek gibi görünüyordu. Ve e, sırada ya kampanya doğru dürüst yapılamadı ki, düşünsenize yani on dört Mayıs'a giderken bir kampanyası yoktu Kılıçdaroğlu'nun sıradan şeyler dışında. E, şimdi de aynı problem olabilir. Yani zaten iktidarın son dönemi, zaten aday olamayacağı belli değil vesaire vesaire gibi bir takım şeyler e, tembelliğe itebilir parti. İkincisi liderliği yok. İkincisi böyle bir bu bir şey gerekir. Kafa gerekir, bakış açısı gerekir. E, böyle bir e, ihtiyacın önce liderde hissedilmesi gerek. Yani bu e, Özgür Bey olabilir, İmamoğlu olabilir, başkası olabilir. Hepsi birden olabilir. Yani bir e, üçüncü yol manifesto neyse zaman zaman partilerde böyle çıkış kırılmanlar olur ya, olabilir. Fakat buna ihtiyaç duyduklarından da emin değilim. Sorun şu yani. Yani şöyle düşünüyor siyasetçi. Ya bu kadar yolsuz, bu kadar ekonomiyi batırmış, dış politikada bir sürü U dönüşü yapıyor. Ondan sonra dün dediğini dediği bugün dediğini tutmuyor. Ondan e, sonra e, beri tarafta e, insanlar bıkmışlar, yorulmuşlar. Artık yani bu iktidar zaten değişir, kolaycılığı olabilir C H P lider kadrosunun kafasında.
Ama bunun böyle olmadığı ortada değil mi?
Artık ortada olmaya başladı.
Çünkü iki bin on sekiz yani muazzam bir anayasa, yani diyorduk ki hani Türkiye'deki bütün hukukçular, hukuk öğrencileri oy verse bu referandum geçmez iki bin on yedi. iki bin on sekiz ekonomik kriz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi üç kazanıldı. Yani bir siyasetçide de feraset olması lazım.
Tabii.
Yani bunun böyle olmadı. Ama şöyle e, şimdi e, Erdoğan bir, bir vizyon vardı da e, onu, onu bozmuş değil. Yani muazzam bir başarı da yok ortada. Yani onlar bir perspektif bir şey koydular. Bir Çin Seddi gibi Erdoğan da geldi bunu yıktı değil. Sizin söylediğiniz diyorsunuz ki enerjileri var, hani hala şansları var. Fakat seçimlerden bu yana bir yıl geçti. Yerel, genel seçimlerden bir yılı, bir buçuk yıl neredeyse iki yıla yaklaşıyor. Hala mesela C H P'nin yaptırdığı anketlerde hani ülkeyi işte ekonomide, adalette C H P yönetebilir mi dendiği zaman onların kendi yaptırdığı ankette bile bu güven çıkmıyor.
Özellikle dış politikada özellikle.
Şimdi geliyorum.
Evet, dış politika.
Bunu tabii tam bunu diyecektim.
Evet.
E, lafı ağzımdan aldınız. Çok doğru söylüyorsunuz. E, bunu aşmanın yolu, yani Erdoğan'la kora kora rekabet etmenin yolu e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını belirlemesinden geçiyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde seçim demek Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimi demek. Cumhurbaşkanlığı demek Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Hı hı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi demek tek adamın Türkiye'yi yönetmesi demek. Biz buna karşıydık. Hala da karşıyız. Hı hı. Ama e, son seçimler yani on dört yirmi sekiz Mayıs'tan sonra de, dediler ki artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tartışılmaz. Bitti, bu konu Hı hı. kapanmıştır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye, yani başkanlık sistemiyle Türkiye devam edecektir. Okey. Şu anda bütün o vizyon ihtiyacının, yeni bir söz söyleme, Erdoğan'ın altından halıyı çekmek ya da kavram setini değiştirmek, her neyse bütün bu ihtiyaçların, yani üst siyasi, üst düzey siyasetin belirlenmesinin ön şartı Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını erkenden belirlemesi. Bunu belirlemediği müddetçe ya da bunu ne kadar belirleyip açıklaması, bunu e, bunu belir yani bu aynı zamanda şunu beraberinde getirecek.
Açıklama olarak diyorsunuz değil mi belirleme? Evet.
Yani artık iktidara sen e, daha fazla işleri beter kötüleştirmeden sandığı Türkiye'nin önüne getir baskısı. Yani halıyı alttan çekmek için şeyleri başlamış olacak. Şimdi bunu, bunu hemen belirlemeyebilir ama belirlemediği müddetçe, geciktirdiği müddetçe e, şeyler e, bu psikolojik üstünlük savaşında iktidarın avantajı devam edecektir. Bu bir. İkincisi, bunun en önemli kriterlerinden bir tanesi sizin söylediğiniz gibi dış politikada da bir farklı C H P görebilmek. Yani her kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı ya da hepsi birden her neyse. Yani farklı sözler duymanın e, en anahtar alanlarından birisi bu. Kürt sorunu konusunda iyimserler, fakat Kürt sorunu konusunda aynı zamanda yalpaladıklarını görüyoruz.
Ta aday
Yani bir uçtan bir uca giden bir C H P var. Yani eski C H P'lere göre tabii ki daha iyi noktadalar ama onların da kafasında bir plan ve bir çözüm olmadığı ve, ve yani gerçi iktidarın da kafasında yok, ayrı mesele ama iktidarın kafasında olmaması bir şey değiştirmiyor.
Evet, bir plan yok. Nasıl çözecek bu?
İktidar girebilir, dağıtabilir, işi bozabilir, insanları heveslendirip geri dönebilir.
Eski pratikleri var en azından.
Yani pratikleri var ve bir kredisi var.
evet.
C H P dediğinde bir söze bağlı olmak zorunda. Öyle şeyleri de var. Yani belirli konularda, belirli konularda Kürt sorununda bir çözüm önerisi yazdı diye millet bunlara koşacak değil. Bir siyasi karizma çıkacak buradan. Yani bu belki bu yüzden oy bile kaybedebilirsin. Bir puan, iki puan neyse. Ama biz tutarlılık arıyoruz. Yani bu kadrolar, yani bu iktidara talip olduğunu söyleyen bu adamların kafalarında bir hazırlık var. Eksik fazla. Ekonomide yine öyle. Ben geleceğim asgari ücreti bilmem üç iki katına çıkaracağım. Ya bu politika mı Allah aşkına? Ya bu yani bunun böyle yapamayacağını besbellisin ya. Yapamazsın bunu. Yani bunu sana kendi adamın bile yaptırmaz. Kendi ekonomi. Yani bunlar ya bu zaten bu popülizm meselesi Türkiye'nin bugünkü e, ekonomik problemlerinin e, temellerinden bir tanesi. Erdoğan da sonuna kadar kullandı bunu. Hatta kullandı, bazılarını da muhalefeti yıktı yani. E Y T'yi bana siz yaptırdınız diyecek kadar. Yani bunlar politika mı? Yani e, belirli alanlarda insanların ciddiye alacağı ve cazibe oluşturabilecek, dikkat çekecek bir, iki, üç maddelik, bazen bir cümlelik bile bir e, şeye, vizyona ihtiyacı var C H P'nin. Şu anda bu yok. Bunun olma şartlarından birisi az önce söylediğim gibi e, Cumhurbaşkanlığı yarışını, madem Erdoğan şu anda iktidarda başladı buna, kampanyasına. Erdoğan şu anda kampanyasını yapıyor.
Erkan Akdemir de demiş adayımız Erdoğan diye.
Yok, Erkan Akdemir'in demesine gerek yok.
Yani.
Biz Erdoğan'ı tanıyoruz, gözleri.
Erkan Akdemir mi?
Evet.
Kandemir mi?
Kandemir pardon, çok özür, özür dilerim soy isim.
Yani, e, Erkan Akdemir'i de anmış olduk böylelikle.
Evet, bir de öyle arkadaşımız vardı.
<laughs> Arkadaşımız. E,
Evet.
Anladım.
yani madem Erdoğan kampanyasını başladı ve kampanya için bütün unsurlarını kullanıyor, e, C H P yapması gereken ve karşısında oyun planı olan bir Erdoğan var. Oyun planını yenilemiş görünüyor. E, buna karşı
Ama C H P'nin işi de çok zor. Şimdi şöyle şundan dolayı
Ama o kadar e, bu konuda şey var ki e, bu konuların konuşulmasında e, insanların muhaliflik şeyleri öyle bir yüksek ki şimdi bizim başlığımızın AK Parti psikolojik üstünlüğünü yeniden ele geçiriyor olmasına e, bazı izleyicilerimiz <laughs> çok tepkili.
biz
Sen bunu yaparak psikolojik üstünlüğü onlara veriyorsunuz
<laughs>
doğru, doğru, doğru,
diyorlar.
katkıda bulunuyorsunuz diyor.
doğru, doğru. Ben e, benim yazımda da gelen bazı e, tepkilerden gördüm onu.
Hiçbir eleştiriye tahammül yok.
Yazıyı okurlarsa zaten aslında e, o tepkilerini yap, e, şey yapmazlar, sürdüremezler.
Evet.
Yani yazı, e, yani bizim gazetede genel bütün yazılar olduğu gibi yani yazılar e, bütün taraflarını gösteren, anlatan, durumu gösteren, e, yani kendi bakış açımızdan gördüğümüzü gerçeğe aktarmaya çalışan yazılar. Yani yaşasın psikolojik üstünlük el değiştiriyor yazısı değil yani bu. Durum bu yazısı. Yani böyle böyle çünkü
Ama işte ona alışık değil bu
Şimdi evet.
çünkü e, Ağustos, Ağustos Eylül ayında bir e, yatay zemin vardı, yumuşama vardı.
okurlar.
E, Ekim'de yazdı, yazdım, Ekim sallandı. Kasım'da indirdiler yani kayyumlara uyandı Türkiye bir anda.
Evet, evet.
Şimdi bu tablo ve bu tablo karşısında C H P'de savunmada mı savunmada. Dolayısıyla tabii ki psikolojik üstünlük, yani bu psikolojik üstünlüğü el değiştirmesi psikoloji daha iyi olduğu anlamında bir şey değil.
Evet, bunu kutlama şeklinde bir yazı değil, yazmıyor.
Ya tabii tabii yani yaşasın üstü psikoloji. <laughs>
Ama işte çok zor.
Şimdi C H P